Burada sayamayacağımız kadar memleketten, sayamayacağımız kadar ilçeden, sayamayacağımız kadar köyden komşularımız var. Geldiğimiz yerin kıymetli olduğu kadar yaşadığımız, gülüp eğlendiğimiz, ailemizi burada büyüttüğümüz, çocuklarımızın eğitimi aldığında burada olduğumuz yer olduğu için bir ortak Tuzlalı kimliği inşa etmek zorundayız. O yüzden söylüyorum, ne olur eksikleri gördüğünüzde bir yönüyle bizden hesap sorma, bir yönüyle eleştiride bulunma, bir yönüyle neyi doğru neyi yanlış yapacağımızı belirleme fırsatını da bize verin. Oturup sohbet edelim, ara ara buluşalım, eksiklerimizi tartışalım, neyi nasıl daha iyi yapabiliriz'i konuşalım. Her birinizin derneği nasıl köyüyle dertleniyorsa inanın en az o kadar Tuzla'yla dertleniyoruz ve Tuzla'nın sorunlarına da çözümler üretmeye çalışıyoruz. Kantin desteği projemizi açıklayacağız yakında. 120 liralık kantin menüsünü 70 liraya indirdik. Pazarlık yaptık kantincilerle. Kantincilere post cihazı vereceğiz. Ekonomik durumunun gerçekten kötü olduğunu tespit ettiğimiz ilk 5000 öğrencimize de her öğlen yemeğini kantinden o bedavaya yiyecek. Allah kaza bela vermezse gelecek ay İstanbul'un en büyük stadyumunu Tuzla Belediyesi olarak kendimiz yapacağız. Temel atma töreni düzenliyoruz. 2026 yılının ortasında veyahut da ortasıyla sonu arasında barınağımızı bitiriyoruz. Türkiye'nin belki de en büyük barınaklarından birini bir ilçe belediyesi olarak inşa etmiş olacağız. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.